Merhaba arkadaşlar, ben bir mühendisim. Mühendisler, binaların, köprülerin ve yolların nasıl yapılacağını çizer ve planlar. Depreme dayanıklı evler, güvenli yollar ve sağlam köprüler mühendisler sayesinde yapılır. Siz de mühendis olup insanlara faydalı olmak ister misiniz? Mühendisler çalışırken hem çok dikkatli olurlar hem de birbirlerine destek olurlar. İşte şimdi hepsi size el sallıyor. Siz de onlara el sallar mısınız?